Gerçekten üreten arkadaşlarımızla yola çıktık. E, yeter ki Anamur için bir şeyler yapalım. Kalkınma Ajansı'nın sosyal geliştirme projesi kadın istihdamı sağlamak, aynı zamanda bir tesis hazırlamaktı. Bence kadın gerçekten isterse, inanırsa yapamayacağı hiçbir şey yok. Biz inandık.
Yaptığımız bütün ürünler rahmetli anneannemin elinden aldığım işler. Kızımla başladığım işte şu anda on on beş bayanla beraber çalışıyoruz. Yazın bu otuz kırk oluyor. Çok engel geldi önüme. Çok engeller konu. bir, iki, üç, beş değil. Kaç tane engel geldi. Her engelde ben kalktım. Kadın kendi ayaklarının üzerinde duracak ve kararlı olacak.
Hayallerinin Peşinde yarın T R T bir'de.